Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi grubu adına Diyarbakır Milletvekili Osman Cengiz Çandar'a ait. Sayın Çandar, buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, huzurunuzda gazeteci kökenli bir milletvekili olarak konuşuyorum. 40 yıl aralıksız gazetecilik yaptım. Meslekle ilişkim kopmadı. 50 yıl olmuş oluyor 40 yıldan sonra bugüne kadar. Yani yarım yüzyıl gazetecilikle iştigal ettiğim için basın özgürlüğünün darbe dönemlerinde nasıl kısıtlandığını gayet iyi bilirim. Mesela 1980 12 Eylül darbe döneminde anayasa referandumu sırasında mavi oy ret oyu anlamına geleceği için rejimin sahipleri tarafından mavi kelimeleri gazetelerde yasaklanmıştı. Ve gazete mutfağında çalışırken gece sabaha kadar haldır huldur mavi kelimesi geçiyor mu diye aradık ve Yaşar Kemal'in Gökyüzü Mavi Kaldı romanının ilanını bulduk. Gazetenin kapanma tehlikesi vardı, derhal o ilanı çıkarttık. Yaşar Kemal'in Gökyüzü Mavi Kaldı adlı kitabı yer alamadı gazetede. 28 Şubat postmodern darbe, isim telif hakkı bendedir. Postmodern darbenin 28 Şubat'ta Andıç iftirasına maruz kaldık. Yazılarım durdurulmuştu. Nice zaman sonra yazıların tekrar başlaması kararı alındığı zaman bir şartla aman dediler, yazı yazacaksan iki şeyi yazmayacaksın. İki söz, sözcük ve konu geçmeyecek. Nedir o? Askerlerden söz etmeyeceksin. Askerlere eleştiri yok. Öbürü Kürt sorunu hakkında yazmayacaksın. Sansür. Yani 12 Eylül darbe dönemindeki sansür zihniyetinin bir başka tezahürü 28 Şubat dönemine aitti. Geldik son darbe dönemine. Diyeceksiniz ki darbe nereden çıktı? Cumhuriyet Halk Partisi 19 Mart darbesi diyor, söz ediyor ama sadece Cumhuriyet Halk Partisi onu söylemiş olsa bir şey demeyecektim ama baktım Ali Babacan da öyle diyor. Ali Babacan AK Parti'nin kurucularından. İki dönem başbakan yardımcılığı yapmış, Dışişleri Bakanlığı yapmış. Bugünlerde ekmeğini yemeye devam ettiğiniz iktidar olarak ekonomi başarılarının üstüne damgasını vurmuş bir şahsiyet. O diyor ki 28 Şubat 27 Nisan e-muhtırası ne demekse iktidarın 18 Mart'tan bu yana yaptıklarında bizim için o demek. Darbe diyor yani. Şimdi bu darbeyi biz basın alanında nereden anlıyoruz? RTÜK'ten anlıyoruz. Daha çok yakında Çağdaş Gazeteciler Derneği'nin ödül törenine gittik. Birincilik ödülü haber dalında Timur Soykan'a verilmişti. Fakat Timur Soykan o sabaha karşı gözaltına alındığı için ödül törenine haber ödülü almaya gelemedi.
Sayın Çandar, lütfen tamamlayın.
Şimdi sonuç olarak RTÜK ne yapıyor, ne ediyor, nasıl bir sansür ve yasak makinesi gibi çalışıyor? Verilen önergede uzun uzun ayrıntılarıyla anlatıldı. Ben sadece bir şeye işaret ederek tamamlayacağım. Bu dünyanın basın özgürlüğü ölçümü bakımından saygın bir kuruluşu sayılan sınır tanımayan gazetecilerin Dünya 2024 Dünya Basın Özgürlüğü Endeksinde Türkiye 180'den 157. 158. sırada. Pek iftihar edilecek bir durum değil. Ama geçen yıl 165'ti. 7 basamak yükselip 158 olmuş. Şimdi olsa 2025 daha çıkmadı. Kim bilir ne hale gelecek. Son söz o ki basın özgürlüğü konusunda Türkiye'de maalesef ortaçağ karanlığı yaşanıyor ve ülkenin en karanlık dönemlerinden yaşadığı az önce örnek verdiğim 80'lerde bile basın özgürlüğü üzerinde.
Sayın Çandar, teşekkür ediyorum.